Bunun umuduyla, bunun kararlılığıyla, bunun inancıyla bugün bu alanda beraberiz. Halklarımızı enkaz altında, açlıkta ve soğukta ölüme terk edenlere karşı alanlardayız. Bu ülkenin başına gelmiş en büyük felaketi saray rejimini ortadan kaldırmak için beraberiz. Yıllardır sevdiklerimizi esir aldılar. Yıllardır bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Bizi ayrılıkla, bizi zindanlarla, tutsaklıkla ayırmaya, susturmaya çalışanlara sesleniyoruz. İşte buradayız, bir aradayız. Kardeşlerim, gerçekten çok, çok ağır bir depremi hep beraber yaşadık. Ama canımızı daha fazla yakan bir şey var. Biz can derdiyle uğraşırken onlar bizi saraylarından sadece ve sadece seyrettiler. Zindan yapmakla övünenler var ya, o zindan yapmakla övünenler. İhtiyacımız olduğunda bir tane çadırı bize getiremediler. Bir tane çadırı. Bakın bunlar 20 yıldır inşaat yapmakla övünüyorlar. Yol yapmakla övünüyorlar. Biz can derdindeyken bir tane iş makinesini getirip enkazları kaldıramadılar. Bunlar, bu Ankara'daki sarayda oturanlar kendi saraylarıyla övünüyorlardı. İhtiyaç duyduğumuzda bir tas çorbayı getiremediler, bir tas çorbayı. Kardeşlerim, o yoğun acı günlerimizde bizi yalnızlığa terk ettiler. Yıllardır bölmeye, ayrıştırmaya çalıştıkları halklarımız birbirine el uzattı ve biz sadece birbirimizin elini tutarak hayatta kaldık. Şimdi hepsinin hesabını yine birlikte soracağız. Asrın felaketi diyorlardı. Asrın dayanışmasını örgütledik. Şimdi hazır olsunlar. Asrın hesaplaşması geliyor. Asrın hesaplaşması.
Kardeşlerim, biz bu meydanda toplananlar, bizim kardeşlerimiz, bu ülkenin milyonlarca onurlu, namuslu insanı. Bunlar şimdiye kadar bizi açlıkta birleştirdiler. Bunlar bizi yoksullukta birleştirdiler. Bunlar bizi zindanlarda, kanlı meydanlarda birleştirdiler. Şimdi zafer için birleşiyoruz. Zafer için birleşiyoruz. Sevgili kardeşler, sadece bir avuç para babası daha zengin olsun diye, sadece iktidarlarını devam ettirmek için bir düzen kurmuşlardı. Bugün İzmir Meydanı'ndan sesleniyoruz. Bu sülale devrini bitiriyoruz. Sülale devri bitiyor. Buradan tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. İzmir eşitlik diyor. İzmir özgürlük diyor. İzmir barış diyor. İzmir yaşasın halkların kardeşliği diyor. Bu işaret zaferin işareti. Bu barışın işareti. Özgürlüğün işareti. Bu Türk ve Kürt halkının ayrılmazlığının işareti. Bu Deniz Gezmiş'le Deniz Poyraz'ın yan yana gelişinin işareti. Şimdi bütün Türkiye'yi zafer gününe hazırlıyoruz. Hep birlikte. Bu iktidar şunu yapmaya çalışıyor. Diyor ki HDP'yi susturacağız. Diyor ki Kürt halkını susturacağız. Bakın buradan İzmir Gündoğdu Meydanı'ndan saraya sesleniyoruz. Ey Tayyip Erdoğan! HDP asla yalnız kalmayacak. Kürt halkı asla yalnız kalmayacak. Ve bir kez daha söz veriyoruz. Son sözümüz budur. Siz Kürt halkının iradesini kapatamazsınız. Ama biz sizin sarayınızı kapatmaya geliyoruz. O saray kapanacak. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yolumuz açık olsun. Başarılar diliyorum kardeşler.